Saygıdeğer Genel Başkanım, saygıdeğer Giresunlular, aziz Türk milleti. Hepinizi saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Konuşmama Hac suresinin 18. ayetinin mealiyle başlamak istiyorum. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Yarın için önceden ne gönderdiğini özellikle AKP hükümeti defalarca bakmalıdır. Nasuh tövbesi onları kurtarır mı biz bilemeyiz. Ama yaptıkları icraatler İslam dünyasını darmadağın etti. Eski dostlar düşman oldu. Nefret edilen düşmanlar birer iyilik meleği haline getirildi. Resulullah'ın lisanıyla diyoruz ki, Hak divanında hesaba çekilmeden nefislerinizi hesaba çekin ey iktidar. Buna çok ihtiyacınız olacak. AKP'nin ahiret için önceden gönderdikleri arasında bakın neler var. AKP hükümeti zinayı suç olmaktan çıkardı. AKP Suriye'de evi basılan Müslüman Suriyelilerin eşlerini BOP tetikçisi sözde cübbeli hocaların yalan fetvalarıyla sözde nikahlarla kirleten muhalifleri destekledi ve desteklemeye devam ediyor. Allah'a karşı gelmekten çekinmeyen hükümet Amerika Birleşik Devletleri'nden korktu. Haram domuz eti kasaplık et statüsüne çıkartan AKP Allah'a karşı gelmekten sakınmadı, Avrupa Birliği'nden korktu. Sayın Başbakan eş başkanı olduğu çağa uydurulmuş Haçlı Seferi BOP uğruna milyonlarca Müslümanın katline, yüz binlerce Müslüman kadının kirletilmesine, Afganistan'da, Irak'ta, Somali'de, Libya'da, Suriye'de fiili destek oldu ve olmaktadır. Süleymaniye'de Mehmetçiğin başına çuval geçiren ABD askerlerinin işgal ettiği İslam diyarlarından sağ salim evlerine dönmesi için ne dualar etti ve halen etmektedir. Bu konuda gönüllüler ordusu kuracak kadar BOP'a hizmet etmeyi arzulamaktadır AKP. Ama Obama'nın beyzbol sopasına bakılırsa dublör ve figüran olmaktan başka bir değeri yoktur. AKP hükümeti başta başbakan olmak üzere besmele ile nice kiliseler açtı. Din bahçeleri inşa ederek İslam'ın referanslarına ters düşmek bahasına Haçlı'yı memnun etti. Arap alemi BOP'la imtihan alıyor. Biz de.
Hükümet AB, ABD ve İsrail'den yana, Barzani'den yana, Suriye'de tekbirle masum Müslümanların kafasını kesen besleme teröristten yana. Ya sen ey Türk milleti, sen kimden yanasın? Hesabını ahiretine göre yap, pişman olmayasın. Şimdi Şii-Sünni savaşı çıksın da nasıl çıkarsa çıksın diyen bir hükümet var karşımızda. Savaşa hayır diyen %90'lara rağmen savaş çığırtkanlığı için gemi azıya almış bir Dışişleri Bakanı var. Müslümanların peygamberine hakaret eden karikatürler için sesi çıkmayan, İsrail'in şehit ettiği 9 vatandaşımız için suskunlara oynayan iktidar ne hikmetse savaşta yatıyor, savaşta kalkıyor. Ilımlı İslam'ı milletimize hazmettiren iktidar, dindar gençlik diyerek AB, ABD, İsrail'e uyumlu gençlik yetiştiriyor. Toprağı satılsa da, ülkesindeki terörist kahraman ilan edilse de, askeri sanık yapılsa da, Türk demek suç sayılsa da sesini çıkartmayacak, sesi çıkmayacak bir gençlik inşa ediyor. Kısaca şöyle özetleyebiliriz. Duma'ya kör, Ehli Beyt'e namkör, Haçlı'ya sör, Baba asansör, iftiraya finansör, Çinkilli'ye krasör olmak istiyor. Ama ümitsiz olmayın. Bir Allah adamı var. Allah'tan başka kimseden korkmayan, oynanan sinsi nice oyunu bozan, milletine aşık, savaşa hayır diyen, Atatürk'ü savunan, Hacı Bektaş gibi Türk, Ehli Beyt'e hizmetkar, kardeşlikten yana, hepimizi bir ve beraber edecek aslan, kainat devletini gözleyen kahraman, Rus'a elini öptüren Müslüman Türk, Milli Ekonomi Modeli sahibi, Türk oğlu Türk, başlık Profesör Doktor Haydar Baş var. O seni düştüğün yerden kaldıracak, karnını doyuracak, sırtını giydirecek, seni dilenci değil, işinin patronu yapacak. Vatanım, milletim, devletim, bayrağım, tarihim dediği için ona atılan çamurlar gübre olur. Güneşi inkar edemezsiniz. Siz de onun ışığına muhtaçsınız. Nefis yaparak Nuh'un oğlu Kenan olacaksınız. Kafanıza akıl koyun. Haydi Türk milleti, kulak ver yiğidine. Hem ülken kurtulsun, hem dünyan, hem ahiretin. Hepinize saygılarla selamlıyorum.